Çakır Şarapçılık. Çakır Bağcılık Şarapçılık'tayız bugün. Şimdi birazdan içeri giriyoruz. Evet, burası da çok güzel bir taş yapıyla bizi karşılayan Çakır Şarapçılık'a hoş geldik. Sevinç Hanım, çok keyifli bir mekan yapmışsınız ve bizi mahzeninizde ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok özel bir çekim olacak bizim için bu. Ee, Çakır Şarapçılık'tayız şu anda. Dir ablacığım, buyurunuz efendim, sorular sizden.
Evet, e, Sevinç Hanım'dan e, öncelikle e, bize kaç çeşit üzüm e, var ve bunlardan hangi şarapları üretiyorlar onları soralım.
Ben de öncelikle teşekkür ederim. Ziyaretiniz çok mutlu etti bizi. Ee, bağlarımız yirmi yıllık Cabernet Sauvignon bağları. En eski bağlarımız Cabernet Sauvignon üzümüne ait. Daha sonra Merlot üzümümüz var. Bornova misketi var, Şiraz var. Ee, bunların dışında e, çevre bağlardan aldığımız Chardonnay üzümünde yaptığımız Chardonnay şarabımız var. Bornova misketi bir kısmını kendi bağlarımızdan, bir kısmını da çevre bağlardan sağlayarak temin ediyoruz. Bunun dışında yeni dikmeyi düşündüğümüz bağlar var. Boğazkere gibi. Boğazkeremiz şu anda az sayısı, onu arttırma planlarımız var.
Biz bağlara e, girerken e, birkaç e, cins üzümün kesilmediğini gördük. Bunun bir özelliği var mı? Henüz hasat yapılmadı mı yoksa başka tür bir özellikten ötürü mü?
Şimdi hasat yaparken bizim Cabernet Sauvignon bağlarımız orada en geç olan bağlar.
Evet.
Belki coğrafi durumundan bilmiyoruz. Her yıl geç olgunlaşma sürecinde ve bizde sürekli kontrol altında şeker ölçümleri yapılıyor. Ve bu yıl bazı üzümlerde, bazı salkımlarda yeşil kalanlar oldu. Biz de o nedenle toplarken üzümlerimizi en olgunlaşanları toplayıp aralarında yeşil taneleri olanları üzerine bıraktık.
Hı hı.
Daha iyi şarap e, olabilsin diye.
Olabilsin diye. Tamam.
E, şu anda üzerinde gördüğünüz üzümler onlar.
Tamam.
E, geç olgunlaşanlar. Onları da başka türlü değerlendireceğiz önümüzdeki günlerde.
Allah tattık, çok lezzetliydi üzümler. Güzel değerlendirin. <laughs>
Bu arada e, sanıyorum sadece şarap tadımı değil ama e, yemek de alabiliyor gelenler.
Peki rekoltemizi biliyor muyuz?
yirmi beş bin litre kapasitemiz var.
Vay.
otuz beş bin şişeye falan tekabül ediyor.
Çok iyi.
Ee, ilk üretimimiz bunlar. Şu anda bir yetmiş bin litreye çıkmak için e, T A P D K'dan üretim izni, artış izni istedik. E, onu takip ediyoruz. E, ilk üretimimiz iki bin on sekiz yılı. iki bin on sekiz yılında e, deneme üretimimizi yaptık. Şu anda iki bin on sekiz yılı şaraplarımız e, satışta. iki bin on dokuz yılları e, beyazlarımız da e, şu anda e, şişelenmiş ve bütün yaz sattığımız şaraplar. E, Borneo Misketi, Chardonnay, e, bunlar iki bin on dokuz beyazlarımız. E, iki bin on sekiz kırmızıları e, satışta. iki bin on dokuz kırmızılarımızı henüz şişelemedik. Ee, çok yakında onlar da şişelenecek. Tanklarda ve fıçılarda bekleme sürecinde onlar. Ee, bu şekilde e, biraz isterseniz e, şarap çeşitlerimizden bahsedeyim.
Tamam.
Tabii ki.
E, bu arada ben hemen markayı soracağım. Yani Çakır e, Şarapçılık.
Çakır şarapçılık, bizim soyadımız Çakır. O nedenle ve Çakır'ın da eski dilde şarap anlamı var.
Evet. Hı hı.
Onu araştırdık. Ee, o nedenle hani Çakır şarapçılık olsun dedik iş. Ee, şarap firmamızın adı. Ee, fakat e, ilk serimize Somnium ismini verdik.
Somnium.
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 Somnium. Çünkü e, Somnium'un e, anlamı e, bizim için çok şey ifade ediyordu. E, biz yirmi yıl önce bu bağları diktiğimizde e, bir hayalin içerisindeydik sürekli. Dedik bir gün acaba kendi şaraphanemizi kurabilir miyiz? Bir Yudum Şarap Derneği'nde e, eşim başkanlık yaptı. O dönemde birçok bağ e, gezilerinde bulunduk. E, şarap tadımlarında güzel dostluklar kurduk. E, giderek de bu şaraba olan merakımız ve ilgimiz daha da arttı ve hep böyle bir şaraphanemiz olsun, kendi şaraplarımızı üretelim bir gün, e, bağlarımızı bu şekilde değerlendirelim diye bir hayalimiz vardı. Ve o hayalimizi de şimdi gerçekleştirdik. Ve onun için ilk seriye Somnium adı verdik.
Çok güzel.
Somnium'un Latince anlamı hayal ve düş.
Çok güzel.
O nedenle ilk seriye Somnium adı verdik. Bundan sonraki serilerde yeni yeni isimler
Bulacaksınız.
ile karşılaşacak tüketicilerimiz.
Çok güzel, çok keyifli. Her e, şarap evine gittiğimizde çok güzel hikayeler duyuyoruz.
Şarap.
Ve biz e, insanların hayallerini gerçekleştiriyor olabilmesi e, çok mutluyuz. Çok keyifli ve bunlara tanık oluyoruz biz de. Teşekkür ediyoruz. E, Urlalılarla bunları paylaştığınız için. E şimdi o zaman bu hayalden oluşan e, tatları tatmaya gidelim mi?
Evet.
Olur, çok güzel olur, keyifli.
Haydi bakalım.
Evet, şu an Çakır ailesini daha genişleterek görüyoruz. Erol Bey de bize katıldı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Bu keyifli mekanda şu anda bağlarımızı da zaten arkada görüyoruz. Çok güzel bir yer. Öncelikle söyleyeyim, inşa etmişsiniz. Tasarımı çok güzel. Biz çok beğendik. Mahzende başlayan sohbetimize tadımla devam etmek istiyoruz. Sizden şaraplar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ee, ilk şarabımız Bornova Misketi. Bu İzmir'e özgü ve İzmir ve civarında yetişen e, bağlardan elde ediliyor.
Evet.
Bizim bu Bornova Misketimiz Urla Barbaros Köyü'nden bir tanıdığımız bir bağdan aldık. E, organik bir bağ. E, bu şarabın aroması çok zengin. E, beyaz yasemin, beyaz çiçek aromaları, e, damakta sitrus, limon aromaları olan asiditeli ve yaz döneminde içilebilecek en iyi şaraplardan birisi. Ve e, dünya literatüründe de Bornova Misketi diye yer alması tabii biz İzmirliler için ayrıca gurur kaynağı.
Çok güzel. Evet.
Biz de e, İzmir bölgesindeki e, şaraphaneler olarak öncelikle beyaz şarap yapmak istediğimizde ilk aklımıza gelen üzüm çeşidi Bornova Misketi.
Bornova misketi oldu.
Bunu yapmış olmaktan ve e, misafirlerimizin, işte müşterilerimizin beğeniyle içmesinden de keyif duyuyoruz.
Evet. Hemen yanındaki de sanıyorum Chardonnay, o da.
Ya yanındaki evet Chardonnay, bu beyaz şarapların kraliçesi diye anılan bir e, şarap.
Hı hı.
Bu da yine Urla'da hemen Kuşçular girişindeki bir bağdan temin ettiğimiz bir doktor arkadaşımızın bağından aldığımız bir üzüm çeşidi.
Hı hı.
Kendi Chardonnay'lerimiz de bu arada yetişiyor.
Çok.
E, bu e, surli yöntemiyle yaptığımız bir şarap. Surli yöntemi dediğimiz yöntem ise e, fermantasyon e, krom tankta başlayıp bitme aşamasında Fransız meşe fıçılarını aldık.
Hı hı.
Bütün mayaları, tortularıyla birlikte Fransız meşe fıçıda olgunlaşmasını tamamladı. Bu şu anda gördüğünüz e, Chardonnay'ın Premium serisi iki bin on dokuz e, hasatı. E, on iki ay Fransız meşe fıçıda kaldı. E, gayet güzel, yüzde on dört alkollü. E, yine e, şu anda bitmek üzere olan bir şarabımız, çok talep gören bir şarabımız. Armut aromaları, şeftali, nektarin, bu tip e, şeyleri damakta alınıyor. Keyifli bir şarap, e, çok rağbet edilen bir şarabımız şu anda.
Çok zevkli, lafını kesiyorum ama çok zevkli anlatıyorsunuz.
Normalde
Evet, <laughs> yaşayarak anlıyorum.
Ya yaşayarak anlatıyorsunuz. Demek ki şarabı çok seviyorsunuz. Yani buradan biz bunu anlıyoruz değil mi Dila ablacığım?
Evet, evet.
evet. E, beyaz şarabın e, aslında fıçılanmadığını söylemiştiniz, öyle miydi?
Beyaz fıçı, e, şaraplardan sadece Chardonnay veya Sauvignon Blanc, Sauvignon Blanc dediğimiz üzüm, onlar fıçıya girebiliyor.
Hı. Şarap. Onlar fıçılandı. Evet.
Diğerleri aroması kaybolabileceği için fıçıya konmuyor.
Evet, çok güzel bir bilgi bu.
Yani ender şaraplardan bir tanesi fıçıya girebilecek. Biz de bu şekilde değerlendirmek istedik. Çünkü fıçıdan gelen vanilyalar, işte Kavunumsuluq e, gibi e, şaraba e, daha e, ön plana çıkaran, daha da zenginleştiren aromalar fıçıdan da katıldı.
Hı hı.
O şekilde güzel bir şarap oldu.
Evet, geçelim ee, Roze'ye.
Geçelim e, rozemize. Rozemiz e, Cabernet Sauvignon üzümünden bunu e, işledik. E, yüzde on dört alkolü var. iki bin on sekiz hasatı. E, bunu artık bir blush gibi değil, bu neredeyse hemen hemen e, et tabaklarına bile eşlik edebilecek güçte.
Evet.
Gelen misafirlerimiz e, ve gurme ve sommelierler bunun artık bir roze değil, bayağı ciddi ciddi yemek eşlikçisi bir şarap haline geldiğini söylediler. E, bu da çok keyifli. Çilek aromaları, yani sanki böyle içine e, çileklerden yapılmış bir şarap izlenimi, halbuki hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Bu tamamen üzümün karakteristik özelliğinden gelen bir şey.
Evet. Ama o tadı alıyorsun.
Kuvvetli bir roze.
Evet.
Dediğim gibi bunun da yüzde on dört alkolü var. Bunu e, pizzalarla, etli pizzalarla, efendime söyleyeyim, hatta deniz mahsullerinden karides, barbun, füme et tabaklarıyla rahatlıkla eşleştirilebilecek bir rozemiz.
Peki o zaman siz bu yemek listenizde bunları barındırıyor musunuz mutfağınızda?
Yemek, yemeğimizde, yemeklerimizde, pizzamızda, pidelerimizde e, taş fırınımız var. Oradan çıkan e, şeylerimiz var, yemekler var eşlik edebilecek. Yine ayrıca diğer et yemekleri de mutfaktan çıkıyor.
O zaman buraya gelen misafirlerimiz için diyebiliriz ki seçecekleri menüdeki yemeklerle eşleştirebilecekleri güzel şaraplara sahip burası.
Evet, çok güzel şaraplar var. Biz de kendilerine önerebiliriz bu konuda.
Ayrıca yemeklerin bazı soslarımızda şaraplarımızı da kullanıyoruz.
Süper. Oo, süper.
Ee, mesela risottoda kullanıyoruz. Ee, et yemeklerinde şaraplarımızla armutu, kendi kırmızı şarabımızla armut tatlısı yapıyoruz.
Onun e, metnini duydum ben. Evet.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ee, kendi
Poşe armut diye bir tatlımız var, evet.
Evet.
e, şarabımızla, e, kırmızı şaraplarımızla yaptığımız bir armut tatlısı. O çok beğeniliyor. Ee, tabii kendi şaraplarımızla e, yemekleri de e, eşleştirmek, e, soslarında da bunları kullanmak e, farklı e, bir güzel bir keyif oluyor,
Lezzet yaratıyor.
Yani
lezzet yaratıyor.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
bizim amacımız hani yöresel olarak burada yetişen bağlar da Urla'da.
Hı hı.
Urla'da yetişen sebzelerle, etlerle, işte şeylerle yani bir tam bir evet eşleştirme.
Onlarla eşleştirmek.
Oo.
Yerel ürünlerle.
Evet.
Evet, çok güzel.
Tam lokaliz diyorsunuz yani.
Lokaliz, evet. O konuda iddialıyız.
<laughs>
<laughs>
Evet, kırmızı şaraplara geçelim şimdi.
Ne kadar güzel.
Şimdi e, burada Cabernet Sauvignon, e, bu bizim hemen önde gördüğünüz bağlardan yaptığımız şarabımız.
Şimdi evet.
Evet.
Bunun e, özelliği de şöyle, biz bunun yüzde yirmi beşini Fransız meşe fıçıda dokuz ay dinlendirdik. Yüzde yetmiş beşini yine aynı şarabın krom tankta dinlendirdik. Sonra şişelemeden önce bunları kendi içinde blend yaptık.
Bundaki amacımız hem krom tanktaki e, şarabın meyvemsiliğini korumak, fıçıdan da fıçıdan gelecek aromaları da alıp güzel bir şarap çıksın istedik. Gerçekten de e, çok beğeniliyor. E, hatta İstanbul'da bazı restoranlar kendi menülerine koydular bunu. İtalyan restoranları. E, beğenilen bir şarap oldu. E, yüzde on dört nokta dokuz alkolü var. E, kırmızı etlerle, özellikle yağlı etlerle çok güzel gidiyor. Yine sert peynirlerle eşlik edebilecek güzel bir şarap. Ee, yanında e, hemen şu e, Cabernet Sauvignon Merlot Bordeaux Blend'i diye geçiyor.
Hemen yanındaki Merlot.
E, bu da yine yüzde yirmi beşi Merlot üzümünden, yüzde yetmiş beşi Cabernet Sauvignon, yine kendi bağlarımızdan. E, bunun alkolü yüzde on beş üst sınırda. Bu da dediğim gibi e, yine et tabaklarıyla, e, yağlı etlerle, peynirlerle, pizzalarla. Yalnız bunun özelliği her iki şarap da Fransız meşe fıçıda dokuz ay dinlendirildi. Bunda krom tank yok. Her ikisi de fıçıdan gelen şaraplarımız.
Fıçıda.
Yanında ne vardı?
Premium serisi onlar.
Alkol durumu yine yüzde on dört nokta dokuz Cabernet Sauvignon'un. Yine aynı şekilde e, daha yağlı etlerle, peynirlerle e, yemeklere eşlik edebilecek tam bir keyif şarabı. Artık bu şey premium serisi e, en üst seviye.
Tebrik ederim.
Merlot e, şarabımız var. Merlot şarabımız evet
Şu galiba değil mi?
En son.
en sondaki
En son.
Hı hı.
bizim e, şaraphanenin favori şarabı. En çok aranan, en çok istenen şarap ve çok az sayıda olduğu için maalesef perakende satış yapamıyoruz.
Ve az sayıda üretim.
Sadece burada yemekle e, eşlik etsin diye buradaki müşterilerimize veriyoruz.
Evet.
Keşke e, çok şarabımız olsaydı Merlot. E, İstanbul'dan, işte yurt dışından sürekli bu Merlot satın almak için gelenlere sadece burada içirip öyle gönderebiliyoruz.
İsteniyor.
Maalesef veremiyoruz. Yani premium serileri e, her üçü de on sekiz ay Fransız meşe fıçıda kalmış e, en üst sınıf şaraplar şu an.
Evet. Satışınız iç piyasa sanıyorum.
Ancak yurt dışına bizden alıp götürebiliyorlar. Yurt dışına e, ihraç edebilecek kadar şu anda şarabımız yok.
O şekilde olabiliyor.
Bu evet maalesef.
Raflarda göremiyoruz. Buradan alınabilir ya da evet.
Yani şarap evlerinde, bazı şarap evlerinde veriyoruz. İstanbul'da birkaç yerde var, İzmir'de birkaç yerde var. Ama daha ziyade e, müşterilerimiz bizden gelip buradan satın alıyorlar.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz e, bize.
Biz teşekkür ederiz.
Hepsi ayrı bir emek, ayrı bir güzellik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
En yeni çocuklarınız Somnium Premium dediniz.
Evet.
<laughs>
Somnium'la ilgili Sevinç Hanım herhalde bilgi vermiştir.
Verdi, evet.
Evet, verdim. Sizin hayalinizin nasıl gerçek olduğunu şu anda
Evet. Evet. <laughs>
Mahzende konuştum.
fiziki olarak da karşımızda şişelerde görüyoruz.
Sağ olun.
Ve tebrik etmek istiyorum ben sizi. Çünkü çok kısa zamanda aslında. Başlangıç tarihi çok eski değil Çakır Şarapçılığın ama tabii bağlarınız çok eski ama
Evet.
İlk üretimler iki bin on sekiz.
şaraplarınız iki bin on sekiz ama isim yapmış şaraplarınız var şu anda.
iki bin on sekiz.
Sağ olun.
O çok keyif verici. Ee, sizi tebrik etmek istiyorum bu konuda.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İnşallah kızlarınızla beraber daha da bu işi geliştirerek ödüllü şaraplara sahip olursunuz yakın
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
zaman içerisinde.
Güzel dilekleriniz için biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun.
Çok çok
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok.
Evet, Çakır Şarapçılığın özel tasarım tabaklar duvarları süslemekte. Aslında kışın da çok güzel bir şömine keyfi yaşayabileceğiniz bir iç mekana sahip Çakır Bağcılık. Evet, duvar resmimizde görüyoruz. Evet, Urlalı bir sanatçının yaptığı duvar resmi de Çakır Şarapçılığın duvarını süslemekte. Mekan çok keyifli. Bence denenmeli. Yemekler tadılmalı. Değil mi bir ablacığım? Beğendik değil mi burasını?
Evet, çok güzel. Tavsiye ediyoruz. Dikkat edin.
Güzel bir barı var. Güzel bir peynir tabağıyla da şaraplarınızı keyifle içebilirsiniz.